Kanka burası iyi şu an. Hani orada kuytuda kalırız biri bizi arkalarsa da.
Tamam abi. İşte kalalım burada. Alan gelene.
Ya adam araba gidiyor. Şeye doğru bak, şu tarafa doğru geçecek şimdi. Şuradan geçecek.
Şuradan bir yerden ses geliyor ya.
Geçmedi.
Ya var ya şurada şuralarda bok bir yerde bitiriyor ya.
Şuraya çıkabiliyoruz mu? Merdiven mi var şurada?
Vallahi evlere
İyi kanka zaten ev sıkıntı değil ya.
Yok kanka oraya çıkamam.
Ev iyi. Şey problem.
Ay ben
Hani biri gelirse sıkıntı dedim sadece. He, çıkılmıyor değil mi? Ha çıkılıyor kanka.
Yok yok. Allah Allah.
Valla. Şu tır neyin nesi?
Ha, ben tabelaya diyorsun sandım.
Yok ya şöyle.
Siyah tır var mı etrafta?
Yok göremedim. Siyah değil bir tır. Ama bu taraftan kesin gelen olacak. Şu taraftan. Safe bize daralırsa.
Keşke bize de olsa.
Ha, Sıkırı gibi kalmışım ya la orada.
Seviye 3 yelek var burada. Lan ne kadar seviye 3 yelek buldum ya.
Alayım kanka. Ha bende varmış. Parçalı da olsa.
İbo.
Sıkıntı yok.
alırım onu.
Kim yok diyordun. Al sana orada kit.
Kim de yok.
Neyin yok?
6 tane kitim var benim.
Benim kitim var ya.
Adam görüyorum adam.
E sen neyin yok dedin ya bana?
Şurada sanki adam gördüm.
Kanka drop'a bak. Drop'u bize atabilir. Atmıyor.
Aynen adam.
Adam var orada.
Nerede?
Geliyor. Sıkalım. 3, 2, 1.
Tamam.
7. Harika.
Çok iyisiniz.
Adam neye uğradığını şaşırdı var ya.
Drop da yakın da gitmeye değmez bence ya drop'a.
Değmez değil mi?
Değmez ya. Çok çok göz önü ya. Şu an bir de herkes bakıyordur kanka.
Doğru.
4 kadar alan var. 19 kişi kaldık amına koyayım. Ananı sikeyim.
Oğlum adamın
Adamın kankileri sıkıyor. Aa bak şurada. Mavide. Arada. Ağaç arkası. Harika. O ne oluyor lan ona?
Ne oluyor?
Adam uzanıyor.
biri yatıyor yerde. Biri yerde sürünerek geliyor.
Evet. Mavinin ora gördün değil mi?
Mavi değil de sarıda bir kişi daha var.
Kanka şu sürüneni öldürsene adamsın.
Sola geçti kaldırdı galiba onu.
Nerede? Mavi işaretle mi?
Alt kata, üst kata çıkmış olması lazım.
İbo. İbo bizim baydığımız öldü. Şimdiki de öldü. Ha sen burayı mı baydın?
Aynen.
Evet ben orayı baydım. Kaldırdı ama orada en az iki gördüm.
Aa.
Araba. Kanka yakına bir yere araba geldi.
Araba zeyledi ha.
Evet.
Bunlar bana bakıyor. Bunlar baksın
Bunlar bize
Şimdi şöyle
da şeye bakmasın ya.
var.
göz atıyoruz da. Yakına bir yere araba geldi kanka.
Şurada bir bomba var ya, alsana.
Biri bize şey yaparsa. Bakayım kanka, yerim var, alırım ben.
C4 aldım üstüme de ne olur ne olmaz.
Alamıyorum. Ne atayım? Birazcık mermi atayım.
Adam mı lan o? Değil.
Şu tarafa bir yere geldi sanki ya, emin değilim.
Nereye vurdun İbo?
Sarıya mı? Sarı aracın orada mı?
Kırmızı üst katta. Sola geçiyor.
Kanka işaretlersen. Heh.
Çiftlik var çiftlik.
Öyle değmez ya. Çünkü içeriden kaldırırlar. Yolu almışlar adamlar.
Ha şura var. Şura var.
Neresi kanka?
Mavi var kanka.
Bana
Mavinin
Heh.
gelsenize. AVM ile düşürdüm Aga be.
arkasına doğru. Aa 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 aa.
Bunlar inşallah basmaz.
Hay ananı sikeyim seni.
Bunlar
Umut düşme Umut.
kask var mıydı orada evde?
Emin değilim.
Görmedim.
Kaskım yok.
Var. Vardır illa ki ya. Gel koş bu tarafa doğru da. Göstermiyordu lan. Hep aynı pencereden pikliyor bu yanına.
Aynı.
Alan şu an güzel. Bak tepemiz gelebilir varsa.
Baktım şu an serbest gibi. Heh, o ev bize araştıracak abi bu el.
Aslında ev.
Bir dakika sonra.
Ha, evet.
Kaskım yok.
Evet, sike sike gelecekler.
Kask, kaskım yok.
Aa geliyorlar, geliyorlar. Ananı sikeyim. 80-65 tarafı.
Yakın mı?
Yaklaşıyor. İbo bak İbo.
İbo baksana.
İbo bak.
Bakman lazım abi, bomba geldi.
Hadi be. Evin içine kaçacağım.
Tamam. Bir kişi mi?
İbo dön İbo.
Sağ, İbo'nun sağı var. Gördüm. Tamam. İbo sağın sıkıntı yok. Sağım bende. Gitme gitme gitme.
Ama benim de kaskımı aldı. Amına kodum.
Korumamız lazım abi burayı.
Evet evet.
Kaskım yok. Bakamıyorum.
Burayı korumasak ister benim de.
Kilim geldi lan.
Ne durumdayız abi?
Adam bu tarafa doğru indi. Şu tarafa doğru indi. Aha gördüm sanki. Şurada bir yerde gördüm.
Yemin ediyorum görsem sıkıntı yok.
Smoke onlar attılar herhalde.
Şu mavi bomba yollayayım bakayım.
Smoke'un içinde kimse yok kanka. Sokmayalım kimseye yeter.
Kaya alan dışı.
Gördüm.
Sis geldi oradan.
Gittiler mi? Aa sikeceğim ama yeter ya.
Gel bana, gel bana, gel bana, gel bana.
Benim smoke'um da kalmamış.
Bana gel, o tarafa gel, o tarafa gel.
Smoke'um yok. İki kişi safe içinden girdim.
Bende iki smoke var. Smoke attım bir tane.
Ben de.
Amına koyayım inşallah değdirmezler. Smoke attım yere bir tane alın.
Niye düşmedin lan? Kill geldi oradan. Tamam, bu taraf öldü.
Yok abi.
Abi boost yok ya boost. Şey boost diyorum ya. Kask.
Şurada biri var ama öldü mü bilmiyorum.
Üstümüz var bizim.
Son 4 kişi kaldık. Muhtemelen o grup var.
Üstümüzde şey var, 220.
220 mi?
Üstümüz.
Peki biz ne yapacağız? 10 saniye.
Biz safe'e gitmemiz lazım. Aşağıdan gideceğiz ya da yukarıdan gideceğiz.
Kırmızı ölmüş galiba. Bence yukarıdan gidelim.
Hı hı. Kırmızı ölmüş. Yukarıda adamlar yukarıdan bekliyor.
Ağzına sıç.
Aynen. Yukarıdan bekliyor.
Headshot yedi.
Sol var. Sol yol.
Headshot yedi. Seviye 3.
Tamam. Sağ var. Sağda görüşüm yok.
İbo yukarıya oynayalım.
Ananı sikeyim seni de yediremedim. O düştü. En sağdaki düştü. En sağda olan gördüm.
Harika harika harika.
Alan ölmüş.
Aa!
Nerede adam?
Aa! Aa çok açık çok açık.
Çantam var ya, çanta kurtardı beni.
Otobüsün arkası var.
Tamam. Bir kişi kaldı zaten.
Otobüsün arkası var.
Bir kişi kaldı. O da o.
Öldü lan. Aa aa aa.
Görüşüm yok.
Otobüsün canı az.
Tamam, o da düştü.
Önünde otobüsün. Önünde otobüsün.
Gördüm. Vurdum bir tane AWP yedim. Bir tane AWP yedim. Gel kanka İbo.
Canı çok az.
Bakıyorum.
Harika be. Harika be. Umut o ne güzel skin lan. J yapsana bir.
Bakayım kanka. El Polozolojo.
Güzelmiş ha.
Mermim bitti. Dur, bir tane mermim kalmış herhalde.
Aga be.
Aa, cephanem yok. İkisi de bitmiş kanka sonunda.
Vallahi çok iyi be.
Dur. Ne atıyor lan buraya? F4 müydü? Akıllı ol.
İyiydi iyiydi. Dedim ama Deston geldi, win geldi.
Ama bunlar grup muymuş kanka? Ha, grup var değil mi?
Grupmuş demek.
Çünkü ben 3 kişi baydım burada. Siz bir kişi mi baydınız?
Ben de valla bayağı az kill var ya.
291 hasar 5 2 nedir ya?
4 kill var herhalde.
295 hasar, 5 kill mi?
291 hasar 5 kill.
Vay benim iyi abi.
Amına koyayım.
Bak ben çok faydalı oldum.
Bu